Sağlık hizmetinin herkese aynı şekilde uygulanan standart bir hizmet olmadığını bilmek şaşırtıcı olabilir. Tedaviniz planlanırken sizin kültürel, manevi ve sosyokültürel geçmişiniz de denklemin önemli bir parçasıdır. Yönetmelikler, hastanelerin hastaların bakım sürecinde kültürel ve manevi değerleriyle çatışmadan hizmet almasını sağlamasını zorunlu kılar. Peki bu pratikte ne anlama geliyor? Bu, farklı toplumların veya grupların mahremiyet konusunda farklı beklentileri olabileceğinin kabul edilmesidir. Bu hak, adınızı gizli tutma talebinizden toplumda tanınan bir kişi olmanız nedeniyle bilgilerinizin gizliliğine gösterilmesini istediğiniz özel hassasiyete kadar uzanır. Bu yaklaşım sizi sadece bir tıbbi vakadan çıkarıp inançları ve geçmişiyle bütün bir birey olarak tanır ve sağlık hizmetinin size özel olarak şekillendirilmesini sağlar. Sağlıkta Kalitenin Dünyası kanalını takip edin.